Hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber kapaktan da belki görmüşsünüzdür, bir tavuk inceleyeceğiz. Peki ya bu tavuk sıradan bir tavuk mu? Tabii ki değil. Bu tavuğu şimdi söylemeyeyim. P ile başlayan bir yiyecek markası yapıyor. Popeyes yapıyor. Tabii şimdi boş verin geri kalanını. Acıkırsınız oruçlu oruçlu. Bu tavuğumuz şu anda hiçbir yere hareket <coughs> pardon, bir tık hastayım. Hiçbir yere hareket etmiyor. Sadece şu kuyruğunda hafiften bir oynama payı var. Figür olarak ayakta durabiliyor mu? Kapaktan gördüğünüz gibi evet, durabiliyor. Bu neyin başında kung fu şeyleri var. Burada birine kızmış gibi gözüküyor. Ellerini birbirine kavuşturmuş. <coughs> Böyle. Bunlar toka değil bu arada. Burada yine bir bilbili mi öyle bir şey var. <laughs> Burada yine tişörtlü. Bu arada kendi dokusuyla tişörtünün dokusu farklı. O yüzden en <coughs> ince detayına kadar yapılmış. <coughs> Kızgın ifadesinin boyası çok kaliteli. <coughs> Bu yine hamburger oyuncakları arasında. Görüşmek üzere. Bu video bir tık kısa oldu gibi. Bu arada kanalımız otuz bir aboneye çıktı. Kanalımın otuz bir abone, belki de çoğalmıştır. Tanımadığım kişiler de abone olmaya başladı. Böyle böyle güzel şeyler yaparsak eğer. Det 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 det. Ayrıca kanalın ismini değiştireceğim. Haberiniz olsun. Bu videoyu herkes izlesin. Kanalımın adını değiştireceğim. Görüşmek üzere.